Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes lezzetli olan bu güzel baklavamın tarifini vereceğim. Yiyenlerden tam not olan bir baklava. Bu baklavayı yedikten sonra emin olun ki başka baklavalar yapmayacaksınız. Yapımı o kadar kolay, malzemesi de çok az olmasına rağmen böyle ağızda dağılan çıtır çıtır bir baklava tarifi. Baklavamız için önce şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için iki yüz mililitrelik bardak kullanıyorum. beş su bardağı şeker kullandım. altı su bardağı su kullanacağım. Üzerine de bir yemek kaşığı limon suyu sıktım ve şerbetimin içine ekledim. Onu ocağa koydum. Ocakta oluyor. Şimdi az malzemeli hamuruma geçeyim isterseniz. Bunun için iki yüz elli mililitrelik bardakla bir su bardağı çeşme suyu kullandım. iki yüz mililitrelik bardakla bir su bardağı sıvı yağ kullandım. iki yemek kaşığı yoğurdumu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı limon suyumu ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı vanilyamı ilave ediyorum. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Daha sonradan da alabildiği kadar un kullandım. Onunla güzel bir hamur yoğuruyorum. Baklavayı hamurunu güzel yoğurmak önemli. Açmak için baklavanın hamurunu güzel yoğurmamız gerekiyor. Ben birazcık da kakaolu baklava istediğim için onun için böyle bir beze kadar ayırdım. Daha sonra birazcık un ekleyip tekrardan yoğurmaya başladım. Gördüğünüz gibi yaklaşık beş dakika kadar baklavamızın hamurunu güzelce özleşene kadar yoğuruyoruz. Şimdi ben bunu yirmi tane eşit bezeye bölüyorum. Ceviz büyüklüğünde bezeler aldım. Ve bunları güzelce bezeliyorum. Bezelemeniz de güzel olması gerekiyor bezenizin. Açarken çünkü daha güzel oluyor beze güzel olunca. on tanesini alt katına kullanacağım. on tanesini üst katına kullanacağım. yirmi tane beze. Ama siz biraz daha büyük bir tepsiye kullanırsanız, fırın tepsisi, kare tepsiye, o zaman otuz tane beze yapın. Ben birazcık burma baklava yaptığım için dört tane bezeyi ayırdım. Ama siz dediğim gibi büyük kare fırın tepsisine yapacaksanız otuz beze kullanın. Yani o benim ayırdığım, gördüğünüz gibi o dört tane hamuru da siz on beze yapın. Yani toplamda otuz bezeniz olmuş olsun. Şimdi yapmış olduğum bezeleri nişastaya buluyorum.
Ve üzerine bir poşet kapatıp yani en az bir yirmi dakika bekletme, bekletebilirsiniz ama işiniz yoksa yarım saat, bir saat kadar bekletmeniz baklavayı açmanızda daha bir kolaylık olacaktır. Zaten böyle akışkan bir kıvamı var. Yani oklavayı alınca hemencecik açılıyor. Şimdi üzerine bir poşet serdim ve hava almayacak şekilde yan taraflarını kapattım. Baklavamı bekletmeye bırakıyorum. Ben yaklaşık kırk dakika kadar beklettim. Sonra da o ayırmış olduğum kakaolu yapacağım dediğim bezemin içine bir tatlı kaşığı kakao ekledim ve güzelce yoğurdum. Bunu da üzerine nişasta serpip beklemeye aldım. Evet, şimdi nişastamın içine alıyorum bütün bezelerimi. Kakaoluyu da aldım. Biraz gözüme büyük geldiği için ikiye bölüyorum. İki beze yaptım kakaolu baklavamı. İşte burma yapacağım onlardan ben. Daha göreceksiniz zaten videomun ilerleyen zamanlarında. Arkadaşlar bu baklava gerçekten çok lezzetli oluyor. Böyle kıyır kıyır ağzınızda dağılan bir baklava oluyor. Yapması da çok kolay. Böyle tek tek açılan baklavalar da var tabii ama bu o tadı gerçekten veriyor. Emin olabilirsiniz. Harika bir lezzet oluyor. Şimdi ben on tane bezemi üst üste koyup tatlı tabağı genişliğinde aralarını nişastalayıp üst üste koyuyorum on tane bezemi. Daha sonradan da bu on tane bezemi oklavamın yardımıyla açabildiğim kadar büyük açacağım. Baklava açarken de baklavanızı açtığınız yerin hava almaması gerekiyor. Yani camınızı, kapınızı falan açmayın ve hızlı olmanız gerekiyor baklava açarken. Yani seri şekilde e, oklavayı kullanmanız gerekiyor baklava açarken. Baklavanın bazı püf noktaları var. İşte dediğim gibi hamuru güzel yoğurmanız, hızlı bir şekilde baklavanızı açmanız falan gerekiyor. Şimdi ben o ilk on kat baklavamı açtım ve tepsime yerleştirdim. Da, ve bıçakla kesiyorum. Bu benim en alt katım. Arasına ben ceviz kullandım. Siz ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Fındık kullanabilirsiniz. Fındıkla da çok lezzetli oluyor. Özellikle kavrulmuş fındıkla. Şimdi kalan parçalarımı gözümün karar, göz kararı kesiyorum ve tepsimin içine yerleştiriyorum. Ben her kata ceviz serdim. Bu benim ikinci katım olmuş oldu. Yani on tane bezeyi aslında bir tane yufkayla otuz kat yapmış oluyoruz. Şimdi ikinci on bezeme geçtim. Bu da baklavamın diğer üstü olacak ve bu da otuz kat olmuş olacak. Hem yapması çok pratik bir baklava. Dediğim gibi lezzeti de garanti bir baklava olacak. Bu baklavayı yaptıktan sonra başka baklavaları yapmak istemeyeceksiniz gerçekten de.
Evet, görüyorsunuz nasıl açılıyor. Yani oklavayı al beni aç diyor gerçekten de hamur. Böyle akıp gidiyor. Ben mısır nişastasıyla buğday, buğday nişastasını denedim. Mısır nişastasıyla hamur daha güzel açılıyor. Onun için baklava açarken mısır nişastası kullanın. Çünkü şey daha güzel açılıyor aynen dediğim gibi. Bu baklavada denemek istedim ve ikisini de denedim. Şimdi e, kalan hamurumun parçalarını, açtığım baklavamın parçalarını güzelce üstüne yerleştiriyorum. E, bu katta da aynen üç kat olmuş oluyor. Yani aslında on tane bezeyi biz otuz yapmış oluyoruz. Altında otuz kat olmuş oluyor, üstünde de otuz kat olmuş oluyor. Baklavamız altmış kattan oluşmuş oluyor. Çok da kolay yapımı gerçekten de. Ben sizlere emin olduğum lezzetli tarifleri verme, veriyorum. Bu tarif de onlardan bir tanesi gerçekten. Deneyince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, kestim ve güzelce üzerine yerleştirdim. Şimdi bir tane yufkamı açıyorum. Üzeri düzgün dursun diye baklavamın üzerine örteceğim bu yufkamı. Tepsimin büyüklüğünde olup olmadığını kontrol ediyorum. Birazcık daha tepsimden büyük olması lazım. Çünkü e, o kenardaki kısımları da alt tarafına görmüş olduğunuz gibi güzelce yerleştiriyorum. Evet, baklavamı yaptım. Şimdi kesiyorum. Ben baklava dilimi şeklinde kesmek istedim ama siz eğer dediğim gibi kare tepside yapıyorsanız kare de kesebilirsiniz. Böyle benim gibi baklava dilimi de kesebilirsiniz. Evet, ben şimdi burma baklavama geçtim. Görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel açılıyor. Ben baklava yapamam demeyin, mutlaka bu tarifi deneyin. Gerçekten baklava yapamayanlar bile bu tarifle harika baklavalar yapacaktır. Evet, şimdi ben hamurumu açtım ve üzerine kavrulmuş fındık kullandım burada. Bunun içine şeker koyup fındığınızın içine normal şerbetlemeden de yersiniz ama ben şerbetleyeceğim için şeker kullanmadım. Burada e, oklavamı ince kullanıyorum sararken. Normal kalın oklavayla açıyorum ama e, burma işlemini yaparken oklavamı ince oklava kullanıyorum. Evet, ikinci bezemi açtım ve yan taraftan tutup böyle sıkıştırıyorum. Burma baklava. Evet, bu da kakaolu. Ben kakaolu şeyleri çok seviyorum. Yani onun için kendim için özellikle iki beze kakaolu baklava yaptım. Siz de benim gibi seviyorsanız mutlaka bu kakaolu baklava da çok lezzetli oluyor. Deneyin. Emin olun çok seveceksiniz. Evet, ben kakaolu şeyleri çok sevdiğim için dediğim gibi kendime de böyle iki dilim iki burma kakaolu baklava yapmak istedim. Siz seviyor musunuz kakaolu şeyleri? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kakao burada baklavanın o yoğun şerbetini birazcık daha hafife indirgemiş oluyor ve baklavaya da güzel bir lezzet katıyor. Tabii sevenler için tabii sade baklava ayrıca tercihimiz olur ailecek evde.
Baklavamı için iki yüz elli gram tereyağı kullandım. Onu erittim ve üzerinin köpüğünü aldım ve baklavanın her tarafına gelecek şekilde güzelce yaydım. Daha sonradan da e, fırça yardımıyla kalan tereyağımı baklavamın her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Tereyağımız da ılık olacak. Sakın sıcakken baklavanızın üzerine tereyağı sürmeyin. Evet, gördüğünüz gibi baklavam fırında ve e, kabartma tozu koymamama rağmen güzel bir şekilde kabardı ve tane tane tel tel ayrıldı. Baklavanın püf noktalarından bir tanesi de şerbetin kıvamı. Ben de bunu sizlere göstermek istedim. Böyle şerbetimi güzelce kaynattım, göz göz oldu ve parmağıma damlattım ve şerbetin parmağımda akmaması gerekiyor. Evet, benim şerbetim oldu. Şimdi altını kapatıyorum ve ılımaya bırakıyorum. Baklavamın da ılık, şerbetimin de ılık olması gerekiyor. Eğer biraz daha yumuşak baklava seviyorsanız birazcık sıcağa yakın ılık olsun. Ama böyle çıtır çıtır bir baklava istiyorsanız soğuğa yakın ılık dökün şerbetinizi. Biz çıtır çıtır sevdiğimiz için benim baklavam da şerbetim de soğuğa yakın ılıktı. Bazen sıcak dök-, dökülen baklavalar var ama bunda kesinlikle sıcak dökmeyin. Baklavanız da sıcak olmasın. O zaman baklavanız hamurlaşacaktır. Şimdi ben şerbetimi döktükten sonra tekrardan kestiğim yerlerden bıçak yardımıyla kesiyorum ki şerbetimi daha güzel çeksin diye baklavam. Böyle altın sarısı güzel bir baklava tarifi verdim sizlere bugün. Denemenizi tavsiye ederim gerçekten. Dediğim gibi bu tarifi denedikten sonra başka tarifler denemeyeceksiniz. Harika bir baklava yiyeceksiniz. O tereyağının vermiş olduğu lezzet, işte baklavanın böyle tel tel kat kat olması, ağzınızda o kıyır kıyır baklava, gerçekten harika bir tarif. Mutlaka deneyin. Dediğim ayrıntılara güzelce uyarak yaparsanız baklavanızı harika, lezzetli, güzel, böyle kıyır kıyır bir baklava yemiş olacaksınız. E, bu baklavayı yiyen herkes tarifini mutlaka istiyor. Ve dediğim gibi e, bayramlarda, gün sofralarınızda artık bu tarifle yapacaksınız baklavalarınızı. Harika, lezzetli, güzel bir baklava tarifi verdim bugün sizlere. Beğendiğiniz bir video olmuştur inşallah. Evet, baklavam pişti. Ben Antep fıstığıyla süsledim üzerini. Siz e, başka şeylerle de süsleyebilirsiniz. Evet, burma baklavama da, yani şerbetimi birazını burma baklava için ayırdım ama siz burma baklava yapmayacaksınız. Şerbetin tamamını yapmış olduğunuz tepsiye dökebilirsiniz. Evet, bugün sizlere bu lezzetli güzel baklavanın tarifini verdim. Artık bu baklavayı gün sofralarınızı, bayramda gelen misafirlerinizin bir dilimle yetinemeyeceği enfes lezzetli baklava tarifi olmuş olacak ve tarifini mutlaka isteyecek gelen misafirleriniz.
Evet, İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi sizi baklavamın o çıtırtısıyla baş başa bırakmak istiyorum. Ve o çıtırtısı da baklavamın iki gün sonra gelen misafire ikram ettiğim çıtırtısıydı. Dediğim gibi gerçekten çok güzel bir baklava tarifi. Görüşmek üzere yeni videolarda. Kendinize iyi bakın tekrardan.